Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Mart 2020'den beri eve kapandığımız son dönemlerde hayatımızda oldukça yer kaplayan şeylerden birisi de dijital platformlar. Netflix, blu tv, hatta son günlerde Acun Ilıcalı'nın kurduğu exxen platformu gibi. Bunların arasına farklı bir platform daha katıldı geçtiğimiz haftalarda, Gain. Bugün size Gain'den bahsetmek istiyorum. Gain platformu Filli Boya'nın eski sahibi Gözde Akpınar tarafından kurulmuş. Gain'i diğer dijital platformlardan ayıran bir özellik de aslında daha çok telefona uyumlu olması. Yani 9'a 16 story formatı dediğimiz formatta çekiliyor olması telefonu dik bir şekilde tutarken de bize rahat bir izleme olanağı sağlıyor ve bu özellikle de diğer dijital platformlardan birazcık ayrılıyor. Gain'i diğer platformlardan ayıran başka bir özellik de aslında içerikle ilgili. İçeriği yine dizi, belgesel, film tarzında olmakla birlikte gündem, spor, müzik gibi farklı kategorileri de bulunuyor. Ve genel olarak alışkın olduğumuz dizi ve filmlerin biliyorsunuz 30-40 dakika gibi bir süreleri var bütün dijital platformlarda. Ama Gain'de bu süre oldukça kısa. Genellikle kısa film tarzında diyebiliriz. Çünkü bazıları 2 dakikayken bazıları 5 dakika, bazıları da 15 dakika gibi farklı sürelerde yayınlanıyor. Bu da aslında bizim o içeriği hemen tükettikten sonra başka bir içeriğe kolayca geçmemizi sağlıyor. Ve bu şekilde de birazcık daha hızlı tüketim sağlayan bir dijital platform diyebiliriz. Gain özellik olarak aslında birazcık daha sosyal medyadan alışkın olduğumuz TikTok'taki gibi bir ekran özelliğine sahip diyebilirim. Yani böyle ekranı kaydırmalı, yukarı kaydırmalı gibi çeşitli özelliklere sahip. Ekrana bir kez dokunduğunuz anda video duruyor. Ekranı yukarıya kaydırdığınızda da örneğin izlediğiniz dizinin ilk bölümündeyseniz ikinci, üçüncü bölümlerinde altta görebiliyorsunuz. Yana kaydırdığınızda da hemen başka bir filme geçiyor. Bu şekilde birazcık daha dediğim gibi TikTok tarzı ya da Instagram'da alışkın olduğumuz story'deki tarza benziyor. Ekranı çevirdiğiniz anda hemen başka bir film ya da izlediğiniz şey neyse ona benzeyen başka bir içerik anında oynamaya başlıyor. Gain de bu özelliğiyle aslında son zamanlarda çıkan Exxen'den ve diğer platformlardan kendini birazcık daha ayrı tutuyor diyebilirim. O nedenle ben de bugün Gain'le ilgili bir içerik çekmeye karar verdim. Çünkü birazcık daha bana farklı geldi. Ve şu anda Gain'i indirip hemen izlemeye başlamak ücretsiz, herhangi bir ücret talep etmiyor. Kayıt yapma işlemi de oldukça kolay. Hemen bir e-mail adresi ve bir iki kişisel bilginizi girdikten sonra direkt Gain'e giriş yapabiliyorsunuz. Ve giriş yaptığınız anda da önünüze hemen bir video çıkıyor. Herhangi bir Gain'le ilgili açıklama yok. Direkt video oynamaya başlıyor ve siz ekranı kaydırarak farklı bir videoya geçebiliyorsunuz. Üstte kategorileri var. Güncel, spor, Dizi, film, müzik gibi bu kategorilerden istediğinizi seçerek yine o kategoriye uygun içeriği de izleyebiliyorsunuz. Ben Gain'i oldukça kullanışlı buldum ve size de kısaca Gain'le ilgili bilgi verdikten sonra bu hafta neler izlediğimden bahsetmek istiyorum. Gain'in içerikleri de yine ona özel çekilen içeriklerden oluşuyor. Şimdi Gain'de ne tarz içerikler varmış birazcık da ondan bahsedelim. Öncelikle size en sevdiğim yapımlardan biri olan 10.000 adımdan bahsedeyim. Engin Günaydın ve Devin Özgür Çınar'ın başrollerinde yer aldığı kısa film tarzı diyebileceğimiz bu dizide Mehmet ve Ezgi aslında eski sevgililerdir. Bu iki ilginç karakter her gün sağlık adına birlikte 10.000 adım atmaya karar verirler. 10.000 adımda bu iki eski sevgili her gün birlikte yürüyüş yapmaya karar veriyorlar ama birazcık da sanıyorum eski sevgili olduklarından dolayı bu yürüyüş esnalarında böyle biraz ufak tefek kıskançlıklar, birbirlerine laf sokmalar ve garip garip olaylarla karşılaşıyorlar. İzlemesi gerçekten çok keyifliydi. İlk sezonunda şu ana kadar ben 4 bölümü yayınlandı. Onları izledim. Gerçekten de çok keyif aldım. Size de tavsiye ederim. 10.000 adımdan sonra da sırada size tanıtmak istediğim ikinci dizi var. Terapist. Terapist'te bir grup terapi seansını izliyoruz. 5 kişilik bir terapi grubu var ve yanlarında da Çetin isimli bir terapist bulunuyor. Terapi grubundaki her danışanın kendine has farklı farklı sorunları var aslında. Danışanların hepsi de gerçekten çok ilginç sorunlara sahip. Bu terapi seansını izliyoruz ilk bölümde ve terapinin sonunda da terapist Çetin onlara artık terapiye devam edemeyeceğini, çünkü eşi Leyla'nın sağlık sorunları olduğunu söylüyor. Ve gruba da kendilerine çok güvendiği başka bir terapist arkadaşına yönlendireceğini söylüyor. Ama gruptaki hiç kimse bu durumdan hoşnut olmuyor. Ve terapi sonunda danışanlar odadan ayrılırken Çetin de eşiyle telefonda görüşüyor. Arkadaşına devretme işlemlerinin biraz uzun süreceğini, akşam eve birazcık geç geleceğinden bahsediyor. Ve terapist Çetin işlerini bitirdikten sonra akşam eve döndüğünde maalesef onu çok kötü bir sürpriz karşılıyor. Eşini öldürülmüş halde buluyor ve duvarda da bir not buluyor ve bu not onu aslında katile götürecek şey olabilir. 10-15 dakikalık kısa bölümlerden oluşan bu dizi oldukça farklı diğer dizilere göre. Ben gerçekten beğendim. İzlemesi de keyifliydi ve merakla ve gerilimle izliyorsunuz her bölümde ne olacak diye. Diğer bölümlerini de sabırsızlıkla bekliyorum. Size de tavsiye ederim. Gain'de izlediğim farklı bir yapım ise İlber Ortaylı ile Zaman Makinesi. Ve bu belgesel tarzı içerikte de İlber Ortaylı'ya tarihin akışını değiştiren kişiler, olaylar ve akımlarla ilgili sorular soruluyor. Benim izlediğim bölümlerde Hitler'di konu ve onlarla ilgili kısa kısa ilginç bilgiler veriyor. Onu da izlemesini oldukça keyifli buldum. Kısa kısa notlarla tarihe dair önemli bilgileri öğrenmek için bu programı da kaçırmayın derim. Benim Gain'de izlediğim ilginç yapımlardan biri de bir şifa bağımlısının itiraflarıydı. Ela Başak Atakan isimli bir şifa bağımlısı kızının hastalığı nedeniyle Çıkmış olduğu bu arayışta alternatif tıbbın farklı dallarından yardım almaya çalışıyor. Şamanizm, kurşun döktürme, tarot, astroloji gibi farklı duraklara uğrayarak yolculuğuna devam ediyor. Bana da bu oldukça ilginç bir bölüm olarak geldi. İzlemesini sevdim. Size de tavsiye ederim. Farklı bir bakış açısı kazandırabilir. Robot Sophia'yı biliyor musunuz? Robot Sophia, Hanson Robotics tarafından yapıldı. Derin bir öğrenme yeteneğine sahip. Sophia duygularından bahsedebiliyor insanlar gibi. Üzüldüğünü ya da öfkelendiğini size söyleyebiliyor. İnsanlarla göz teması kuruyor, espriler yapıyor. Oldukça ilginç bir robot. Bu insanlara çok benzeyen robot Westworld dizisindeki Sophia ile karşılaşırsa ne olur? Bu kısa filmde bize bundan bahsediyor. Oldukça garipti izlemesi. Bir robotun başka bir filmdeki başka bir robotla konuşması gerçekten de farklı hissettirdi. Ben keyif aldım. Oldukça kısaydı zaten filmi izlemesi. Robotlara farklı bir bakış açısı sunuyor. Size de izlemenizi tavsiye ederim. Sırada da başka bir yapım var. Love is Blind. Filmde Alice erkek arkadaşı şehir dışındayken eve başka bir erkek getiriyor ve onunla üst kata çıkıyor. O sırada da erkek arkadaşı ona bir sürpriz yaparak eve geliyor. Alice kendisini bu zor durumdan kurtarmaya çalışırken oldukça ilginç anlar da yaşanıyor. Ama bu kısa filmin asıl bombası ise sonda. Alice'i gerçekten de müthiş bir sürpriz bekliyor. Bu 6 dakikalık kısa yapımı size de izlemenizi tavsiye ederim. Ve sizlere sırada The Collapse isimli aslında bir Fransız yapımı olan başka bir diziden bahsetmek istiyorum. Kıtlık başladığında insanlık neye dönüşür? Dizi bize her bölümde bu konuyla ilgili farklı bakış açıları sunuyor. Petrol biterse, yiyecekler tükenirse insanlar ne yapar? Nasıl bir duruma düşer? Dizi her bölümde insanlığın aslında çöküşünü temel alan farklı farklı içeriklere yer veriyor. Özellikle de pandemi nedeniyle içinde bulunduğumuz bu duruma çok yakın olan bu dizi bizi birazcık ürkütüyor ama gerçeklerle de yüzleşmemizi sağlıyor. Diziyi ben yine sevdim. Kısa kısa içerikleri var zaten. İzlemesi keyifli. Size de tavsiye ederim. Listenize alın derim. Yine farklı bir içerikten bahsetmek istiyorum. İstanbul Hesabı. Ahmet Mümtaz Taylan'ı herkes seviyordu. Kendisi de 50 lirayla İstanbul'da ne yapabiliriz bunun peşine düşüyor ve İstanbul'da lezzet durakları, gezilip görülmesi gereken yerler gibi yerlere bizi götürüyor. İzlediğim bölüm de yine oldukça keyifliydi. 50 TL ile bize bir boğaz turu attırdı. Deniz kenarındaki güzel semtlere uğradı ve bize orada 50 TL ile aslında çok da güzel şeyler yapabileceğimizi göstermeye çalıştı. Ben ilk izlediğim bölümünü sevdim. Gayet güzeldi. Diğer bölümlerini de sabırsızlıkla bekliyorum. Benim Gain'de izlemeyi çok sevdiğim yapımlardan birisi de Ele Güne Karşı'ydı. Mazhar Fuat Özkan'ın şarkıları eşliğinde bizi güzel bir yolculuğa çıkarıyor. Belgeseli izlerken Mazhar Fuat Özkan'ın şarkılarını da dinlemeyi ne kadar özlediğimi fark ettim aslında.
Ben oldukça keyif aldım. Gayet güzeldi. Sizlere de tavsiye ederim. Müzik kategorisinden gidersek farklı bir yapım daha izledim ben. Sahne arkası. Burada Nükhet Duru vardı. Can Güngör, Nükhet Duru gibi sanatçıların kendiyle ilgili anekdotları da paylaştığı, aynı zamanda da şarkılarını dinleyebildiğimiz bu programda oldukça keyifliydi. Size de tavsiye ederim. Gain'de aslında izlenebilecek birçok yapım var. İstanbul Apartmanları, YouTube'dan bildiğimiz cep hikayeleri ve yine YouTube'dan izliyorsanız Şokopop da magazin belgeselleriyle bu platformda yer alıyor. Benim Gain'de izlediklerim bu şekildeydi bu hafta. Aslında çok daha fazla içerik var tabii ki ama ben size bir kısmından bahsettim. Ben bu platformdaki içerikleri oldukça izlemeye değer buldum, keyif aldım ve kısa kısa oluşu da aslında çok da zamanımızı çalmadan güzel içerikleri izlememizi sağlıyor. O nedenle de ben sevdim, sizlere de tavsiye ediyorum. Evet, bu haftada sizlere farklı bir platformdan bahsetmek istedim. Yeni çıkan Gain platformunu birazcık tanıtmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Her hafta sizlere farklı farklı içeriklerle yeni videolar çekmeye çalışıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak kanalımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Kanalımda her hafta farklı içerikler yer alıyor. Bildirimleri de açarsanız bunları kaçırmamış olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.